Evet, şu anda Kartal Belediyesi'nin sunmuş olduğu kültür hizmetini izliyoruz. Çanakkale Şehitleri. Çanakkale'ye gitmeye de gerek yok. Biz ayrıca ben Sayın Belediye Başkanıma teşekkür ediyorum. Böyle bir kültür hizmetini Kartallara sunduğu için. Şu anda da Demokrat Parti Kartal Belediye Başkan Adayı Sayın Müslim Şahanoğlu'ndan müzeye gezdik. Evet Sayın Başkanım, duygularınızı alabilir miyim efendim?
Efendim, ben öncelikle Kartal Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bu yıllar önce bu ülkeyi bize kazandırmış büyük şehitlerimizin sembolize edecek şekilde burada müzeye dönüştürmesi büyük bir hizmet yaptığı kanaatindeyim. Tekrar kendisine teşekkür ediyorum. Burayı görünce duygulanmamak elde değil. Bu ülkenin bu toprakların nasıl kazandığını bugün Türkiye'nin kıymetini bilemeyenler dönüp o Çanakkale'ye bakmalılar. Çanakkale'yi de sadece turistik seyahatler olarak gezmemeliler. Çanakkale'nin kanını, toprağını, canını görerek gezmeliler diyorum. Bu ülke bugün o günlerde olduğu gibi gene bölünmek, parçalanmak istenmektedir. Oysa Seyit Onbaşıların ruhu sızlar. Gördüğümüz Mehmetçiklerin ruhu azap çeker. Bu nedenle o gün nasıl yokluklar içerisindeki Türkiye'yi Büyük Atatürk'ün komutasında bir Seyit Onbaşılar çıkıyor, yok olmuş Türk ordusu diye dünya kamuoyunda yayınlanmasına rağmen Seyit Onbaşı'nın ve onun arkadaşlarının attığı bir namluyla, bombayla Çanakkale gerçekten geçilmez hale geliyor. Bütün o yabancı kuvvetlerin gemileri oraya gömülüp kalıyorlar. Onun için bu memleketin kurtuluşunda emeği geçen, kan döken o şehitlerimizi rahmetle anlıyorum. Onların hayatta kalan yakınları, sülalelerinde onları temsil edenler varsa onları da kutluyorum. Onlara ne mutlu diyorum. Ve Büyük Atatürk'ü tekrar tekrar anıyorum. Ruhları şad olsun.